Babacım gerçekten fakir abinin dükkanına mı geldik şimdi? Oyuncak mı alacağız bana?
Evet oğlum, sana buradan bir sürü oyuncak alacağım, tamam mı? Eyvah, bir dakika. Olamaz. Paralarımı unutmuşum evde.
Ne? Ya babacım ne olursun ya. İyi de bana söz verdin oyuncak alacağına. Söz verdin.
Tamam oğlum, tamam alacağım. Yürü bakalım, gidiyoruz. Ben sana bir şekilde yapıp oradan oyuncak alacağım, merak etme.
Babacım ne olursun dediğin gibi bana oyuncak al, tamam mı?
Hadi, hadi bakalım, geldik şimdi fakirin dükkanına. Bu fakir neredeymiş?
Babacım fakir abi demek dükkan açtı. Şuna bak, bir sürü oyuncaklar var içeride, ben bunları almak istiyorum. Bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Ha oğlum dur bir, tamam bir dur ya. Fakire bir bakayım neredeymiş. Aa, paramız da yok, nasıl alacağız bilmiyorum. Arkadaşlar sizler de şu anda videoyu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Haydi bakalım aşağıdan video beğenin ve kanalıma da abone olun. Bunları yaparsınız inşallah dilediğiniz her şey teker teker gerçek olur. Amin.
Ulan kim geldi gene dükkana ya? Ha? Vay biraderim hoş geldin lan. Ulan birader dükkan nasıl, güzel mi, beğendin mi?
Ya fakir, dükkan harbiden baya güzel kardeşim. Vay.
Babacım ben buradaki içecekten de istiyorum, ne olursun.
Ya oğlum dur bir Arda ya, ne olursun. Gel bakalım şu uslu çocuk gibi şurada şöyle bir otur bakalım. Sen şurada bir otur bakalım.
Ama babacım ne olursun ya.
Birader hayırdır inşallah. Oyuncak almaya mı geldiniz abi?
Evet fakir, oyuncak almaya geldik kardeşim de birkaç sıkıntımız var ya. Of, kurabiyeler falan da baya güzel duruyor arkadaşlar. Çok tatlı duruyorlar valla. Dondurmalar falan harbiden harika duruyor. Ya fakir, e, seninle bir şey konuşacağım kardeşim. Yani Arda oyuncak istiyor oğlum, söz verdim ona.
Evet ben oyuncak istiyorum fakir abi ya, ne olursun.
Eee birader ben ne yapacağım bu konuda abicim?
Kardeşim e, şey e, paramı yanıma almamışım.
Eee birader paran yoksa oyuncak da yok abicim. Haydi hadi bakalım birader, parası olmayan dışarı.
Ya fakir saçmalama kardeşim. Bak saçmalama.
Hadi yürü, ben uyuyacağım birader, beni rahat bırakın abicim.
Ya fakir abi sen nasıl bir abisin ya? Bir tane oyuncak istedik, ne olacak?
Gel gel Arda, gel oğlum gel. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Ne istiyorsun çabuk söyle.
Babacım çalacağız mı? Tamam ben bunu istiyorum bunu. Tamam ben bir de buradan e, bir şey istemiyorum yok. Şuradaki kıyıpıyı isteyebileyim.
Aa Creeper, evet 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 Creeper. Tamam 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 tamam. Ee, başka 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 başka. Hop, basketbol topu. Tamam, bunu da aldım oğlum sana. Hadi bakalım başka bir şey.
Babacım e, bir de bir de bir de ne isteyeceğim? Buradaki bilgisayarı istiyorum ne olur.
Tamam, sana bilgisayarı da alıyorum oğlum. Şöyle kasayı da aldım. Hadi bakalım bir tane de sana şuradan koltuk alalım. Sarı renkli güzel. Hadi yürü gidelim oğlum, yürü.
Tamam babacım yürü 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 çabuk. Aa, babacım polis geldi.
Eyvah, polis geldi arkadaşlar. Hii, yakalandık. Eyvah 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 eyvah. Ne oluyor?
Hey sen kanun namına tutuklusun, dur bakalım. Ha, çok yakışıklıymışsın, ben seni tanıyorum ama seni tutuklamak zorundayım.
Oğlum oğlum sen kaç. Kaç git. Al bunları, gel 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 gel. Bunları al. Bunları al götür çabuk.
Babacım gidiyorum eve. Kaçtım ben o zaman, görüşürüz.
Hadi hadi git.
Hadi bakalım artık tutuklusun, bin arabaya. Bin, seni yoksa var ya mahvederim, bin çabuk, tamam mı, bin.
Tamam ta ta tamam biniyorum. Biniyorum hanımefendi, biniyorum. Of ya, tutuklandık ya. Of ya. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi ya? Ne yapacağız?
Artık kanun namına tutuklusun, tamam mı Metin? Demek burada hırsızlık yapıyorsun ha?
E arkadaşlar olamaz ya. Karakola doğru gidiyoruz şu anda ya. Tutuklandık ya. Resmen tutuklandık. Şaka gibi be oğlum.
Evet, şimdi seni gördüğün gibi getirdim karakola. Kızlar gelin bakalım, buraya bir yakışıklı getirdim. Hem de sonsuza dek bu hapiste kalacak ya.
Ne? Sonsuza dek bu hapiste mi kalacağım? <laughs> Of arkadaşlar, kızlar hapishanesine geldik ya. Of ya. Tamam tamam gidiyorum hanımefendi. Tamam tamam sakin olun. Sakin olun, gidiyorum. Abicim bu nasıl bir karakol? Bu nasıl bir hapishane? Allah'ım ya Rabbim, her tarafta kız polisler var. Bu ne böyle ya?
Ya işte artık sonsuza dek burada kalacaksın Metin. Buradan kaçamayacaksın. <laughs> Ay kimleri görüyorum, kimleri görüyorum. Bu kimmiş böyle ya, bu yakışıklı? Ay bu yakışıklıyı ben soygun yaparken yakaladım Jale, gördün mü? Ay ne kadar tatlı bir çocuğa benziyor ama galiba hayatının sonuna kadar bu hapiste kalacak. Ay evet, burada kalacak gördüğün gibi. Hadi bakalım ben bunu en iyisi kucaklayayım da götürelim bunu artık hapishaneye ya.
Ay vallahi billahi kucakladılar beni, götürüyorlar. Bırakın be kardeşim beni. Bırakın. Of ya arkadaşlar, of. Gerçekten bıktım ya.
Ay gerçekten bıkamazsın, kusura bakma ama seni mecburen hapishaneye atacağız ve sonsuza dek burada kalacaksın. <laughs> Hadi bakalım Metin, şimdi seni şu karakolun içindeki hapishaneye güzelce bir atalım bakalım. Artık burada kalacaksın. Gel bakalım buraya.
Tamam ya tamam. Vallahi billahi bıktım ya sizden, bıktım. Of arkadaşlar of. Kaldık burada gördüğünüz gibi DeadPies ailesi. Kaldık. Resmen burada kala kaldık tek başımıza ya. Of ya. Fakir yüzünden bir tane oyuncağı çok gördü bize.
Ay şuna bak ne kadar yakışıklı, görüyor musun? Ay görüyorum evet ya. Bu gelen kim acaba? Burası bir kızlar hapishanesi.
Bir de kızlar hapishanesine atıldık arkadaş ya. Neyse biraz dinleneyim. Yatsam da dinlensem mi ne yapsam bilemedim valla. Arkadaşlar umarım yemek saati gelir. Karnım da acıkmaya başladı. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Of arkadaşlar bıktım ya. Buradan gitmek istiyorum abi. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı.
Hey sen ne yaptın bakalım yakışıklı?
Ya gerçekten birazcık daha dayanırsan sana yemek saatin geliyor yani. Yemekhaneye götüreceğim seni, tamam mı? Ama bir yanlış yapmaya kalkarsan senin kafanı sıkarım yani, tamam?
Ay, ta, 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 tamam, ee, sıkıntı yok hanımefendi de e, bir tuvaletim var yani, giderseniz sevinirim.
Ya ne tuvaleti be? Ya, ya bir şey olmaz, yapabilirsin, önemli değil.
Ya hanımefendi gider misiniz lütfen ya, gidin buradan.
Tamam tamam gidiyorum, şimdilik gidiyorum ama tekrardan geri geleceğim Metin.
Of ya, bir rahat vermiyorlar. Arkadaşlar benim şuraya oturup bir kaçış planı yapmam lazım. Nasıl bir kaçış planı yapmam lazım? Burada illaki bir şeyler vardır. İllaki bir şeyler vardır. Bir yolu olmalı, bir yolu olmalı. Ha, bir dakika, bir dakika. Burada bir değişiklik var. Beni dışarıdan izleyen var mı? Aa, dışarıdalar bunlar. Allah.
Ay şuna bak ya. Gerçekten var Metin'e ben aşığım. Hayır ben aşığım. Ay oradan bak beni izliyor, gördün mü? Beni izliyor. Hayır seni izlemiyor, beni izliyor bir kere, tamam mı? Hayır beni izliyor, bak benimle kavga etme.
Oğlum ikinizi de izlemiyorum. Buradan kaçmayı planlıyorum be. Üf. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar oradan bir bakmasalar bana. Tamam. Galiba şurada bir değişiklik var. Bakın buradaki blokta biz bir şeylik var. Hop Allah. <gasps> Vay canına. Demek burada bir sahte blok var. Tamam, çaktırmayın. Buradan çıktık. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Şöyle kafamı çıkarayım. Kafamı çıkardım. Geri soktum. Geri soktum kafamı. Görmediler.
Ay nerede bu ya? Göremiyorum bunu. Göremiyorum. Ay gördüm ben galiba.
Eyvah. Gördüler mi beni? Gördüler mi beni? Görmediler galiba. Vallahi görmediler.
Ay bu hapishaneden kaçmış, çabuk buraya gel. Ne demek kaçmış, saçmalama.
Aa, arkadaşlar hapishanenin oraya gitti bunlar. Tamam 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 tamam. Hop şuradan şöyle. Allah, bu ne oğlum? Burada bir şeyler var. Hii, Allah arkadaşlar burada değişik parkur var. Bu ne oğlum? Böyle zorlu bir parkur olmaz olsun.
Ay kaçıyor, gördüm onu, gördüm. Ay ben de gördüm. Gel buraya. Teslim ol, teslim ol. Dur tamam, ben bunu kucaklıyorum, hemen kucaklıyorum. Ay hemen kucakla, hemen çabuk. Bunu hemen tekrardan hapishaneye atalım.
Of ya of, gene getirdiler koydular beni hapishaneye. Ulan var ya, ben var ya buradan kaçmasını biliyorum. Siz merak etmeyin.
Hayır Metin, buradan kaçışın yok. Kaçamayacaksın canım benim. Ay evet tabii ki de kaçamayacaksın Metin. <laughs>
Of of, buradan kaçacağım dediysem kaçacağım ulan. Arkadaşlar buradan kaçmanın bir yolu olmalı. Bir yolu olmalı. Tamam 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 tamam. Bir daha şöyle delikten giriyorum. Evet, hemen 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 hızlıcana hızlıcana parkura doğru gidiyorum, parkura doğru gidiyorum. Tamam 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 tamam, kapıyı kapattım. Evet hop Allah geçtim. Geçtim buradan, hop şöyle geçtim. Oh çarptım arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Oh Allah vurdu. Bir dakika tamam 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 tamam. Hayır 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 sıkıştım. Tamam geçtim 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 tamam. Vallahi geçtim arkadaşlar. Geçtim. Burada ne var? Burada ne var? Saat yedi gözüküyor.
Ay Metin'in yanına gidelim mi Ya canım benim. Ay evet gidelim ya, hadi gidelim Metin'in yanına bence de. Ne? Metin nerede? Olamaz. Jale Metin kaçmış. Ay olamaz böyle bir şey. Nereden kaçmış?
Ne tarafa gitsem ne tarafa gitsem yemekhane diyor arkadaşlar. Galiba orada bir şeyler var. Allah eyvah geliyorlar.
Gel bakalım buraya, seni yakalayacağız. Kaçma.
Hayır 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 tuvalet diyor tuvalet diyor tuvalet diyor. Eyvah bu ne be, burada havuz var. Arkadaşlar tuvaletin kapısını kapatıyorum. Şöyle şöyle pustum buraya, pustum abi buraya buraya pustum. Vallahi pustum arkadaşlar, çaktırmayın çaktırmayın. Umarım bulamazlar beni, umarım bulamazlar.
Ay nerede bu ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ay gerçekten ben de kafayı yiyeceğim. Ya Jane, bunu bulmamız gerekiyor bak. Elimizden kaçırmamamız lazım.
Eee elinizden kaçtım bile. <laughs> Arkadaşlar şu anda tuvaletin içindeyim. Buradan kaçacağım. Hiç merak etmeyin. Hiç merakınız olmasın DeadPies ailesi. Aha beni alıyorlar, beni arıyorlar, beni arıyorlar. Bir dakika tuvalette. Aa burada bir geçit var. Buradaki geçit nereye gidiyor acaba? Şimdi buradan aşağı doğru inme vakti. Şurayı bir kapatalım. Tamam arkadaşlar, galiba bir tünel buldum. Bu tünelden kaçabilirim DeadPies ailesi. İnanıyorum. Arkadaşlar özgürlüğe daha yakın hissediyorum kendimi. Çok daha yakın hissediyorum. Gökyüzünü görmek için sabırsızlanıyorum. Bıktım ulan buradan. Tamam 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 az kaldı. Az kaldı. Burada bir merdiven var. Umarım hapishanenin dışına çıkıyordur. Aha aha vallahi heyecanlandım. Acayip heyecanlandım. Bir dakika bir dakika bir dakika. He? Ne oluyor be? Aa.
Ya demek sen bizden habersiz kaçmayı düşünüyorsun ha? Ay bizden habersiz kaçabileceğini sanıyor.
Ya siz nasıl geldiniz gene be? Nasıl geldiniz gene be? Bıktım ulan sizden. Arkadaşlar ya of ya of.
Neyse ya, seni yemeğe götürelim artık hadi. Bence yemek yesin, karnı acıkmıştır, yazık garibim. Ay tamam o zaman yemeğe götürelim ama bence o cezayı hak etmişti. Neyse tamam, sana bu seferlik yemeğe götüreceğiz. Ama eğer ki bir de bu hapishaneden kaçmaya çalışırsan seni mahvederim, tamam mı, anlıyor musun beni?
Tamam tamam hanımefendi, gerçekten anlıyorum sizi. Ama beni bırakın kucağınızdan, kafama çarptı be blok. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Öf ya.
Ay hadi ya, gel gel gel. Ona güzel güzel yemekler yedirelim. Ay gerçekten güzel güzel yemekler yesin. Otur bakalım, hangisini yemek istersen ye.
Oo çok teşekkür ederim. Burada pasta var be. Oo arkadaşlar pastaya bakın. Oo, amma da güzelmiş. Bunu ben odama götürüp odamda da yemek istiyorum koğuşta.
Yok ya, öyle bir şey yok. Afiyet olsun canım benim.
Of tamam tamam hanımefendi tamam. Ne olursunuz bakın sizden bir ricam olacak. Beni artık bıraksanız olmaz mı? Ben suçumu bence yani kabul ediyorum. Tamam suçluyum. Haklısınız ama cüzdanı evde unutmuşum.
Ay cüzdanı evde unuttun diye hırsızlık mı yapacaksın be sen? Ay aynen öyle. Bak benim canımı sıkma, vallahi öldürürüm seni Metin.
Tamam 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 hanımefendi, canınızı falan sıkmıyorum. Ee, özür dilerim yani. Gerçekten özür dilerim yani. Abi yemekhanede falan filan başımız ağrıdı be. Ya bir şey diyeceğim. Ee, şey Jale e, sana bir şey söyleyeceğim. Sen bir gidebilir misin acaba?
Ay gitmiyorum ya. Ne söyleyeceksin Jale? Bana da söyle. Ne söyleyeceksin? Ay merak ettim, bana söyler misin?
Ya tamam e, söyleyeceğim. Tamam sen orada bir bekle, geliyoruz. Tamam önemli bir şey değil ya. İyi bir şey söyleyeceğim. Senin hakkında güzel bir şey söyleyeceğim.
Emin misin sen ya? Hadi bakalım söyle. Tamam hadi bekliyorum o zaman, bana da söyle tamam mı?
Tamam tamam sana da söyleyeceğim. Şale gel gel sana bir şey diyeceğim. Bak bu var ya bu. Bu kız seni çok kıskanıyor biliyor musun? Ben senden hoşlanıyorum.
Ay gerçekten mi diyorsun Metin ya? İnanmıyorum.
Evet senden hoşlanıyorum. Bu seni kıskanıyor. Onunla bir de arkadaşlık falan kurma. Ama bana buradan çıkmam için yardım etmen lazım. Deponun kartını bana vermelisin.
Ay tamam vereceğim de bunun kartını. Onunla da bir daha konuşmayacağım. Al bakalım sana bu kartı vereceğim ama sakın ona söyleme tamam mı Metin?
Tamam tamam merak etme. Tamam şimdi ona da bir şeyler söylüyormuş gibi yapacağım tamam mı? Şimdi sen gelebilirsin. Şimdi bir de sana özel bir şey diyeceğim.
Ama bak benim hakkımda konuşma tamam mı?
Tamam tamam merak etme. Gel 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 gel. Gel sana bir şey söyleyeceğim. E şimdi şöyle diyeyim sana ben. E, bu senin arkandan Jale çok kötü şeyler söyledi bana. Seni hiç sevmiyormuş.
Ay ne demek çok kötü şeyler söyledi, onu mahvederim, saçını başını yolarım onu.
E, bak istersen git onunla bir konuş.
Tamam gel bakalım buraya Jale. Seninle konuşacaklarım var. Ay asıl benim seninle konuşacaklarım var, gel bakalım.
Arkadaşlar biz en iyisi buradan bir kayalım. Hemen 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 hemen. De vallahi aldım arkadaşlar deponun şeyini, kartını gördüğünüz gibi. Hop şöyle kullanalım. Oba çok güzel, kapının kilidini açtık. Evet şimdi burada bir şeyler vardır. Burada bir şeyler vardır. Bulacağımız illa bir şeyler vardır arkadaşlar. Aha arabanın anahtarını buldum, çok güzel. Bir dakika burada başka ne var, başka ne var, başka ne var? Oo vallahi kız kafası tamam. Bunu da şöyle takalım. Polis kıyafetleri de var galiba burada. Bulmamız lazım. Abi var ya buradan galiba kaçıyorum. Bu sefer firar ediyorum arkadaşlar bu hapishaneden. Firar ediyorum bu hapishaneden. Tamamdır abi bunu da takıyorum. Şöyle evet başka da bir şey yok. Tamam bunu da taktık mıydı? Tamam. Ay merhabalar falan diyeyim şimdi arkadaşlar. Gideyim şöyle. Hadi bakalım çaktırmayın.
Ay gel buraya. Metin nereye gitti bak bizi oyaladı gördün mü?
Hadi bakalım çaktırmayın çaktırmayın, sesleri geliyor. Vallahi sesleri geliyor. Geliyorlar galiba. Hapishanenin dışına doğru geliyorlar. Vallahi sesleri geliyor. Allah ölüyordum az da. Tamam şöyle çıkalım. Tamam çıkıyorum. Allah. Aa merhabalar nasılsınız?
Ay bu kim ya? Sen yeni mi başladın burada işe? Ay Metin diye birisi var gördün mü? Burada tek bir erkek var, onu gördün mü? Hapishaneden kaçıyor olabilir, bulmamız lazım.
Ay bilmiyorum ya gerçekten. Ee, şey ben de arayabilirim isterseniz ya.
Ay evet ya, arasın iyi olur bence. Tamam ya arayalım hadi, hep birlikte arayalım. Sen dışarı bak çabuk.
Tamam ya ben dışarı bakayım ya. Hadi güle güle siz de yukarı bakın. Allah kaç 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 kaç. <laughs> Arkadaşlar vallahi kaçıyoruz galiba. Bu sefer kaçıyoruz. Eyvah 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 eyvah. Tamam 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 çaktırmayın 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 çaktırmayın.
Hey sen gel buraya. Seni yakalayacağız. Ay evet kaçıyor. Yakalayın onu.
Aa benim olduğumu ayıkmışlar. Çıkartayım o zaman. Hemen bin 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 bin. Bindim. Hadi bakalım arkadaşlar. Kaçıyorum. Kaçıyorum.